Audio Jungle.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir Dünya Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Üzere ben bir önceki bölümde Bulgaristan, Yunanistan ve buradan birkaç tane devlet aldıktan sonra serimizde ilerlemeler kat etmiştik ve onların sayesinde arkadaşlar burada gördüğünüz üzere 4.688.000 nüfusumuz, 1.016.000 de ekonomimiz var. 0.84'lükte teknoloji puanına sahip olmuştuk Reşat'ın huzurunda. Şimdi öncelik olarak ben size bir önceki bölümde söz vermiştim ki İtalya Krallığı'nı alacağımı söylemiştim. Bu bölüm İtalya Krallığı'na savaşlar ilan edeceğiz arkadaşlar. 439.000 ekonomisi var gördüğünüz üzere. Ve benim de 1.016.000 ekonomim var arkadaşlar. Şimdi ben bu adamı denizden çıkarma yaparsam büyük ihtimal zararla çıkabilirim arkadaşlar. O yüzden Rus İmparatorluğu'na karşı biraz ilişki geliştirmeye çalışacağım. Rus İmparatorluğu eğer izin verirse bu savaşta büyük bir kar elde edebiliriz. Eyaletleri 620'ymiş bu arada. Fransa ile oha bu kadar devleti savaşa girmiş. Tamam abi, benim zaten 17.046'lık bir askeri nüfusum var gördüğünüz üzere burada. Bu askeri nüfusumuzu biraz arttırmaya çalışacağım. Zaten bu İtalya Krallığı'na karşı ya da denizden çıkarma yapabiliriz gibi geliyor bana nedense ya. Neyse şuradan biraz asker toplayalım. Bu askerlerimiz bizim için çok ihtiyaç. Fethiye'den biraz asker basabiliyoruz aslında. Şuradan askerler çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Ve bu arada bu seriye verdiğiniz like'lar olsun, yorumlarınız olsun, abonelikleriniz olsun. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere like'lar geldiği anda ben de direkt serilerimize gümbür gümbür devam ediyorum. Fark ettiyseniz eğer. Şimdi askerlerimi buradan topluyorum ve daha sonrasında buradan askerler basmaya devam ediyorum. 9330 bunu da böyle topla abi. 42 binlik bir askeri nüfus yaptık ama bu askeri nüfus bize yetmeyebilir. O yüzden biraz daha basmaya çalışacağım. Tamam, bu kadar asker aslında bir nevi yetermiş gibi geliyor. Yalnız buradan Sultan Mısır falan 3 tane asker getiriyor. Oğlum bu kadar asker kime yeter lan? Yani oha, bak görüyor musunuz arkadaşlar, 15.000 asker basmamızın bize karşı yararı diyebilirim aslında. Şimdi askerlerimi topluyorum. Gel abi sen de gel. 59.000 askerle direkt olarak ben bu İtalya'nın bir başkentine bir uğrayayım arkadaşlar. Zaten enflasyon gibi sıkıntı durumlarımız var. O yüzden ben biraz mallara abanacağım. Şimdi kardeşim bu arada biliyorsunuz Amerika'da bir seçim oluyor. Bu seçimi kazanan kişi Cumhurbaşkanı ya da Demokrat şeyiyle bir şey oynamak istiyorum arkadaşlar. Bir seri yapmaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Öncelik olarak 100.000 asker yapabilirim aslında ya. Fethiye'den falan asker falan çıkartırsam eğer. Şimdi daha diyorum. Liman kuruyorum tamam mı buraya bir. Fethiye kardeşim siz bir gelin. Şimdi şu Riyad'a falan bir asimilasyon yapalım. 66'lık bir yerlerde asimilasyon yapıyorum. Bu bölüm direkt olarak İtalya Savaşı olacağı için İtalya'ya karşı güzel bir şekilde hazırlık yapmamız lazım arkadaşlar. Yoksa kaybetme olasılığımız biraz yüksek. İtalya çünkü karşımızdaki. Şimdi direkt olarak savaşımı ilan etsem mi aslında ya? Bir savaşımızı... Oo kardeşim ilan Somaliland, Somali, Eritre. Tamam, onlar şey tarafında büyük ihtimal şuralarda bir yerlerde olması lazım. Gördüğünüz üzere buradalar arkadaşlar. O zaman şu Albahap'tan liman kuralım bir tane.
Asker basalım. Bakın buralardan asker basalım ki bu adamlar bu büyük ihtimal halifeliği de elimizden almalıya çalışmasınlar. Halifeliği elimizden almaya çalışmasınlar arkadaşlar. Britanya Mısır Sudan'ı. Güzel. Güzel isimler koymuşlar ya. 97.157. Hemen şuraya bir çıkarma yapacağım bakalım. Allah'ın izniyle bakalım çıkabilecek miyiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Eritre, şunlar bize hep savaşlar falan ilan ediyorlar. Önceliğim olarak ben zaten Al-Bahab'dan falan limanlar kurmuştuk. Buradaki limanlara şöyle rahat bir şekilde bence çıkarma yapabilirim. Ve aynı zamanda buraya da bir liman kurabilirim arkadaşlar. Zaten askerimiz ve şeylerimiz yeterince var. Buralar biliyorsunuz zengin topraklar. Osmanlı'nın yıkılma sürecindeyken bile buralar en zengin topraklardı arkadaşlar. O yüzden buralara rahat bir şekilde ben bir çıkarma yapalım diyorum bence. Şimdi Eritre tarafına bir çıkarmamızı yaptık. 97.700, 90, 971.000, 90, 97.157'lik askerle bir çıkarma yapacağım arkadaşlar. Pardon, dilim sürtüştü, kusura bakmayın bu arada. Şimdi 20.000'lik askerimi de şuraya bir yollayacağım. 6294'te buraya. Yalnız o durumdan faydalanmak için ben buralara biraz da asker basmaya çalışacağım arkadaşlar. Yoksa bu abimiz bizi yıkma ihtimali biraz fazla. Hemen askerlerimi basıyorum buralardan. Çanakkale Hisarı'ndan da falan kurduktan sonra. Şimdi tamam, Eritre taraflarına çıkarmalarımız başarılı. 132.000 askerle geldi gördüğünüz üzere. Ben o yüzden korktum arkadaşlar. Yani yoksa yeneriz bu adamı da 50.000 132.000 lan. Onların hepsi yok olacak şimdi. Tamam o zaman. Hala bence bir sıkıntımız yok. Keşke biraz da ordu bassaydık ama yalnız şöyle biraz orduları topla abi. Ya İzmir gibi bir eyalette yaşıyoruz ve İzmir gibi bir ilde yaşıyoruz arkadaşlar ama şeyimiz yok. Tamam, Mısır sınırları asker diziyor gördüğüm kadarıyla ve bu askerler beni yıkmaya çalışacak büyük ihtimal. Buralara hiçbir Mısırlı bir asker koymaması lazım normalde. Buralara hemen askerlerimi yerleştiriyorum arkadaşlar. Bakalım. En azından vasallarından birisini yıkabilsek rahat bir şekilde barışımızı yaparız diye düşünüyorum. Umarım yanlış düşünmüyorumdur arkadaşlar. Hareket puanım yokmuş. Tamam. Tamam. 47.000 orduyla geldi. Yalnız abi. Tamam, şey yap. Güzel. Hemen şuradan bir malları bir kız. Nüfusumuz zaten kaç olmuş? 4 milyon 907 olmuş. Bayağı artmış gördüğünüz üzere. 7690'lık ordumu direkt olarak şuraya bir yollayalım abi. Diğerlerini de buraya yollamak istiyorum. Daha sonrasında bunlar da buraya. Reşat'la beraber bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Gerçekten merak ediyorum. Çünkü diğer devletler bayağı güçlüler abi. Şunları birleştir. Şurada sandığım kadarıyla bayağı bir güçlü bir ordu var. O yüzden o orduyu Arnavutluk tarafından değil de şu Atina'dan falan biraz daha askerler çıkartabilirim diye geliyor aklıma. Buralardan askerler basacağım. Sparta falan en azından şu adalarımı bile korumayı başarırsam benim için ne kadar mutlu olur arkadaşlar. Şimdi 47.000 ordusuyla geliyor. Hazır hemen gelene kadar ben şu vasallarından birisini yıkarsam eğer adamla barış yapabilirim bence. Ha, İtalya Libya'sı. Tamam. İtalya Krallığı. Bu ne lan?
Aa, arkadaşlar bu adam vasallığını, bağımsızlığını ilan etmiş. Libya kurmuş buraya kendi başına. O zaman abi onun ismi Libya. Yani İtalyan Libya'sı değil bence. Direkt olarak Libya abi. Tamam, bu güzel oldu. Benim en azından savaş ilan etmemi bekliyorlarmış arkadaşlar. O zaman ben şu Libya'ya karşı şuralardan biraz atak yapayım. Belki Roma'ya karşı bir çıkarma yapabilirsem. Şöyle Roma'ya şu kadar asker yollamak istiyorum. Tamam arkadaşlar, en azından şeylerin oyalıyoruz bir nevi. Tamam, bak gördüğünüz üzere şuradaki bir savaşımız %100 olmuş gördüğünüz üzere. Ama bununla geri kalmayıp ben bu savaşa biraz daha devam etmek istiyorum. Şuradan hemen şöyle bir dağıl abi. Sen de buraya kardeşim. 5709 sen buraya bir toplanın abi. Şimdi arkadaşlar İtalyan Libya'sı mıdır nedir? Artık Libya galiba sanırsam. Bunun ismi vasal olduğundan dolayı böyle gözüküyor. Şimdi kardeşim siz toplanın. Şimdi bu İtalya kendi ana topraklarına büyük ihtimal beni tutmayacak. Büyük ihtimal gördüğünüz üzere 23.000 orduyla geliyor. Buraya da 23.000 paylaştırmış. Güzel güzel güzel, gayet güzel. Evet, barış yolladı gördüğünüz üzere. Barış yolladı ama hazır gelmişken zaten bir tane eyaletlik kısmı vardı. Orayı da temizleyebilirsem eğer var ya benim için çok güzel olur arkadaşlar. Bari'yi alalım o zaman. Bari'yi bir saldıralım abi. Tamam tamam, gayet güzel. Evet, şuraya da bir çıkarma yapabilirsem. Güzel. Şimdi arkadaşlar iki tane vasalını topraklarından temizlemeye başardım. Yalnız şuraya ben biraz asker biriktirmek istiyorum. Ne sebebini hemen açıklayayım. Buraya kadar geldiğimde şey olmasın. Savaş ilan etmesin yani. Demek istediğimi anlamışsınızdır umarım. Kardeşim İtalya Krallığı'na değil de şuraları sen bana ver bakayım. Ver bana buraları. İtalyan Somali'yi de bana ver. Tamam. Başka bir yıldızım kalmadı zaten. Tamam. İtalya'nın vasallarını temizledik arkadaşlar. Şimdi Libya tarafına saldırı atakta bulunmamız lazım. Çünkü bu İtalya kendi devletini yıkacaktır büyük ihtimal. O yüzden şuralara hemen bir asimilasyon yapıyorum. Tamam, asimilasyonlara paramız yetti sandığım kadarıyla. Şimdi askerlerim iki tane asimilasyon kalmış. Onları da temizleriz zaten. İtalyan Libya'sı gelmeden, yani artık İtalya gelmeden buraya, Benito abim gelmeden şuralara hemen bir atak yapalım abi. Bu adam çünkü hazırlık konumuna geçmiş olabilir. Demek ki sen bağımsızlığını ilan ettin ha. Vay anasını be. Arkadaşlar Libya'yı alabilirsem çok mutlu olacağım. En bak yaptığım stratejiyi anlamışsınızdır umarım. Bu kıyıya yakın olan, denize yakın olan yerlerin hepsini alıyorum ki İtalya çıkarma yapamasın arkadaşlar. Hem de en azından benim de hoşuma gider bu. Kardeşim şuraları hemen kapat. Kapat buraları. Kapat, bizi görmesinler abi.
Tamam şimdi. Ah be, başkente biraz daha asker yollasaymış daha iyi olacakmışız arkadaşlar. Şimdi bu İtalya buraya bir gelebilir. O yüzden şuralardan ilerlemeye devam. İtalya'dan kurtulmak lazım ya. Fransa beni seviyormuş. Gayet güzel. Fransa'nın ekonomisi 261 olmuş. Oğlum hangi Fransa lan bu? Aha bu ne oğlum? Fransa, Rus İmparatorluğu. Çin Cumhuriyeti biraz dağılmış. Britanya Hindistan arkadan vuruyor Çin Cumhuriyeti'ne falan. Dünya bayağı karıştı anlaşılan. Yalnız ben bu seride arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı biraz atakta bulunacağım. Bilginiz olsun. Bu seriye verdiğiniz like'lar ve yorumlar için de şimdiden yine de teşekkür ederim. Bunlara teşekkür etmekte fayda var size karşı. Serilerimiz gümbür gümbür devam ediyor Allah'ın izniyle. Araştırmaya biraz yükleneceğim. Yatırımlara da bir... Hatta abi yatırımlar değil de mallara da biraz açalım şu kadar. Britanya Hindistan'a birinci arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ben neredeyim? Osmanlı İmparatorluğu olarak hala 4. sırada yer alıyorum. Eyalet bakımından belki birinci sıraya yerleşebilirim ama şey bakımından yerleşme ihtimalim biraz düşük. Ekonomi veya nüfustan. Çünkü diğer devletlerin gücünü gördünüz. Sen kardeşim bak gördünüz mü? Buraya kadar geldi durdu mesela. Neden durdu? Çünkü biz bu adamın deniz kıyılarını, şeritlerini hepsini biz aldık arkadaşlar. Temizledik hepsini. Temizlememizden ötürü adam dedi ki aa bu adam buraya kadar geldi, ben geriye yapayım hemen. Şimdi kardeşim şuraları bir kapat. Bu adam deniz taraflı kıyılarına gidemeden ben hemen kapatayım ki buraları ilerleyemesin arkadaşlar. Sen de buraya bir dağıl. Evet arkadaşlar yavaş yavaş hastalıklar yaklaşıyor. Karga sesini duymuşsunuzdur. Hemen toplan abi. Sen de buraya gel. Sen de buraya gel. Güzel. Şimdi arkadaşlar barışımızı yapmadan önce ben buralardan askerlerimi çekmek istiyorum. Çünkü asker çekersem daha fazla iyi bir şekilde asimilasyonlarımı yapabilirim. Bu ordularımı yok etmeyeceğim. Bu ordular bana lazım. Kıdemli artık bunlar. Gazi oldular abi. Hemen çek abi askerleri. Denizden de para gitmesin en azından. Evet, biraz paramızda sıkıntı var gördüğünüz üzere. Şimdi güzel bir şekilde paralarımızı hazır bir konuma getirelim. 300 binlik bir para bize yetecektir. Hatta 400 bin oldu abi paramız. Şimdi buradan vergi gelirine şunları da ver. İtalyan Libya'sını hemen topraklarımıza katıyorum. Evet gördüğünüz üzere arkadaşlar yalnız Mısır, yani Mısır Sultanlığı dibimize askerler dizmesi beni çok endişe verici arkadaşlar. Neden diziyor acaba? Neden bana savaş ilan edecek bir düzeye gelecek? Şöyle bakacağım, bakın gördüğünüz üzere eksi 60 olmuş. Bana savaş ilan ettiği bu anda büyük ihtimal zaten şeyler gelmeyecek. Birleşik Krallık gibi İngiltere, evet Birleşik Krallık gelmeyecek abi. Bu arada açıklama kısmına Discord linkimizi bırakacağım ve yorumlar kısmına da arkadaşlar. Discord sunucumuzu yeniledik. Bayağı şeyler değiştirdik. Kanala katılan üyelerin de yani kendine özel rolleri var artık. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi evet bir tane isyan çıktı. O da beklediğim bir yerden çıktı diyebilirim aslında. Yani yine aynı yerden çıktı. Asker alacağım. Kardeşim şimdi asker al.
Peki ya, pekala abi, pekala. Güzel, buradan ilerlemeye devam. Şimdi buraları toplamamız lazım ki sıkıntı durumuna düşmeyelim arkadaşlar. İyi, buradan en azından biraz da olsa asker çıkıyor. Tamam, bunları hemen bir topla. Şimdi buralara biraz bakım yapmakta fayda var anlaşılan. Arjantin beni seviyor. Aşık olmuş bana. Güzel. Güzel güzel, gayet güzel. Şimdi arkadaşlar burada mesela Tripoli var. Tripoli'ye biraz bakım yapmak istiyorum. Kale kurabiliriz mesela. Buranın bir kalesi olması lazım. Ekmal kampı ve cephaneliği de olması lazım. Çünkü herhangi bir olası bir durumda şeye karşı bir savaşa girersek Mısır'la buradan hemen ikmal kampından faydalanabiliriz. Atölye, üniversite. Tamam. Buraya hemen kuralım abi. Buraya bir de festival yap. Bir de biliyorsunuz ki benim bir önceki bölümde İstanbul'a şey kuramamıştım. Araştırma laboratuvarı falan gibi yerler kuramamıştım. Onu da bu bölüm yapalım arkadaşlar. Araştırma laboratuvarını falan basıyorum gördüğünüz üzere. Çiftliğimizi 5 level. Atölyemizi 3 level. Tamam basalım güzel bir şekilde. Daha sonra da yatırımlar yapacağım. Gördüğünüz üzere bakın buradaki 30 binlik nüfusu kullanmak isteyebilirim gerçekten. Ama ondan önce şuraya bir festival düzenle. Asimilasyon yap. Yatırımları full abi. 19.000. Şimdi buranın gelişmiş düzeyi 58. Yani şimdi ben bastım ya. Bu benim araştırma şeyime kadar 88 puana kadar hızlı bir şekilde artacaktır arkadaşlar. Şimdi oradaki Libya topraklarında malların nüfusunu biraz arttırmamız lazım. Araştırmaya değil de yatırımlara da biraz abanırsak aslında bu işten kar amacıyla çıkabiliriz. Bu arada Osmanlı İmparatorluğu'nu, Büyük Osmanlı'yı kurmak için nereler lazım? Oo, daha çok yer lazım bize. Çok yer lazım arkadaşlar. Pers'te falan savaşa falan girmemiz gerekiyor. Pers beni seviyormuş şu an. Pers'e bir bakmak istiyorum. 73. Bu bölüm aslında İtalya'nın bir nevi vasallarını ve vasallarının ona karşı savaş ilan etmesini sağladık arkadaşlar. Yani biz ticaret talebet kullanmadık. Onlar kendisi savaş ilan etti gördüğünüz üzere. Şimdi vasalları bende. İtalya'nın kendi, Libya'nın kendisi bende. Sadece şu an İtalya kaldı. Güçsüz bir İtalya var karşımızda. Benito abimle birlikte. 1 milyon 98 binde ekonomim var. Hala aynı ekonomimiz gördüğünüz üzere. 3 5 milyon 332 binde nüfusumuz var. Şimdi arkadaşlar paramızı biraz azaltalım. Daha sonrasında kardeşim şu malları biraz daha düzenli şeye getirsen. Evet, 1 milyon 108. 3. sıradayız. Güzel. Romanya alabiliriz aslında. Fransa hala savaşıyorlar be. Aa bak ben sana ne demiştim? Bir önceki bölümden kalan burada bir Necit Emirliği var arkadaşlar. Aslında Necit Emirliğiyle hiç uğraşmak istemiyorum ama bu kadar gelmişiz. Şu toprakları bir katalım abi. Katar bak, Katar'ın ekonomisi bana çok lazım bu arada. Katar'ın ekonomisi bize karşı çok faydası dokunabilir arkadaşlar. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Güzel. Şimdi savaşımı ilan ediyorum.
Necid Emirliği. Evet abi savaşı. Şu askerleri bir topla. Kardeşim sen de buraya geliyorsun. Sen buraya, sen buraya. Güzel, güzel. Sen de buraya toplan. Buradan hemen hızlı bir şekilde en azından çıkabilirsek. Bak şuraya almasın diye şuraya bir asker basacağım. Tamam. Necid Emirliği'ni en azından yıkacağız arkadaşlar. Necid Emirliği acaba Suudi Arabistan'ın eski vilayeti mi abi? Merak etmedi değilim ha. Araştırmak lazım. Çünkü bunlar oldu bitti güçsüz abi. Güzel kardeşim. Sen de buradan ilerle. Abi bu kadar askerle de kaçmazsın değil mi? Şimdi arkadaşlar hazır gelmişken sen buradan sen de buraya kadar ilerliyorsun. Tamam, Necid Emirliği bitmiş bulunmaktadır an itibariyle. Hemen askerlerimi şuraya bir toplayacağım. T yapıyorum arkadaşlar. Sen buraya, sen buraya, sen de buraya abi. Sen de buraya toplanıyorsun zaman. Buradaki askerlerimizden hemen faydalanalım. Daha sonrasında Necid Emir'le bir barışımızı yapalım abi. Necid'e diyorum ki gel kardeşim artık sen benimsin. Tamam, burada 9617'lik bir ordum var gördüğünüz üzere. Bu orduları hemen şuraya bir çekeceğim. Çünkü herhangi bir Mısır'la bir savaşa girersem eğer oraları kullanmak isteyebilirim arkadaşlar. Yalnız tamam, asimilasyon güzergahlarından geçmiyor en azından şeyler. İptal olma gibi durumlar yok. Güzel. İstanbul bu arada ne kadar gelişti? İstanbul'a bir bakalım. Evet arkadaşlar 0.86 düzeyinde kadar gelişmiş. Yalnız biraz daha yapsam 0.89 diye fullerim bence onu ben. Şu yatırımlardan biraz daha bas abi sen. Gördüğünüz üzere 87 oldu. 88 oldu. Tamam, 89 oldu. Yatırımları da fullledik en azından. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden devam edelim diyelim. Şuradan gördüğünüz üzere nüfusumuzu hemen göstereyim. 5.474.000 nüfus. 1.124.000 de ekonomiyle bu 0.89 teknoloji puanımızla serimizi güzelleştiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bay bay.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it start.